دانشمند نحوی ve nahoda. Danişment bilim adamı, nahvi, nahiv arkadaşlar. Arapçada bilirsiniz, nahvi dil bilimci. Yani danişmend nahvi dil bilimci diyebilirsiniz. Dil bilimci ve nahoda. Nahoda arkadaşlar Allahsız değil. Na olumsuz edatı na sız siz, hoda Allah, Allahsız değil. Nahoda kaptan manasında arkadaşlar. Yani gemi kaptanı diyoruz ya, gemi kaptanı, nahoda kaptan. Allahsız şeklinde tercüme ediliyor ama Allahsız değil, kavram olarak kaptan manasında. Yani dil bilimci ve kaptan. روزی دانشمندی آشنا به علم نحو سوار کشتی شد. روزی bir gün danişmendi bir bilim adamı aşina be ilmi nahiv. Yani işte nahiv ilmine aşina olan, nahiv ilmini bilen bir bilim adamı süvari keşti şod. Gemiye bindi. Süvar şodan binmek, keşti gemi manasında. Vakti keşti der derya ve hareket deramet o رو به ناخدای کشتی کرد ve گفت. Vakti hareket deramet. Yani işte hareket ettiğinde, harekete çıktı در آمدن çıkmak, harekete çıktı, harekete yani hareket etti diyebiliriz. İşte gemi denizde hareket ettiğinde, yani gemi hareket ettiğinde, hareket ettiği zaman o yani işte dil bilimci رو به ناخدای کشتی کرد. Geminin kaptanına yöneldi, döndü. رو به چیزی کردن bir şeye yönelmek, dönmek manasında. Geminin kaptanına döndü. Ve گفت ve şöyle söyledi. تو از علم نحو چیزی میدانی. Sen nahiv ilminden bir şey biliyor musun? ناخدا گفت. Kaptan şöyle söyledi. Yani kaptan nahiv ilmini nereden bilsin? Kaptan şöyle söyledi. Ne, hayır. نحوی گفت. Dil bilimci şöyle söyledi. نیمی از عمرت از دست دادی. Ömrünün yarısını kaybettin. نیمی yarı demek. از عمرت ömründen yarısı, از دست kaybettin, ömrünün yarısı gitti. ناخدا غمگین شد اما سکوت کرد ve در جواب مرد دانشمند حرفی نزد. ناخدا kaptan غمگین شد. Üzüldü, gamlandı, kederlendi. Ama fakat sükût کرد. Sessiz kaldı. Yani bir şey demedi. Ve در جواب مرد دانشمند işte o dilci yani dil bilimin yani dil bilimciye bir dil bilimcinin cevabına bir şey söylemedi. Yani ona cevap vermedi. Sustu.
Ve به کارش مشغول شد. Ve işiyle meşgul oldu, işiyle uğraştı. کشتی به راهش ادامه داد. Gemi yoluna devam etti. در بین راه دریا طوفانی شد ve کشتی گرفتار گرداب شد. در بین راه yolun yarısında, yolun ortasında. Evet hocam. Şimdi ona geleceğim ben. در بین راه yolun ortasında دریا طوفانی شد. Deniz tufanlandı. Hani bir tufan çıktı, fırtına çıktı. Ve کشتی گرفتار گرداب شد. Ve gemi tufana yakalandı. Girdap hortum diyebiliriz. Hortuma yakalandı. ناخدا از فرصت استفاده کرد ve به مرد دانشمند گفت. ناخدا kaptan از فرصت استفاده کرد. Fırsattan yararlandı. Ve به مرد دانشمند گفت. Ve işte o dil bilimcine şöyle söyledi. Ey danişmend, ey alim, شنا کردن بلدی. Yani işte yüzmeyi biliyor musun? Çünkü شنا کردن yüzmek, بلدی hani biliyor musun? Yani میدانی, بلدی yani میدانی. شنا کردن بلدی yüzmeyi biliyor musun? دانشمند گفت. Bilim adamı şöyle söyledi. نه, hayır. ناخدا گفت. Kaptan şöyle söyledi. پس کل عمرت را از دست دادی چون کشتی در حال غرق شدن است. پس o halde öyleyse کل عمرت را ömrünün hepsini yani bütün ömrünü از دست دادی kaybetti. Çünkü hani gemi batacak ya. چون çünkü کشتی gemi در حال غرق شدن است. Batmaktadır. در حال mekte makta arkadaşlar. Geçen haber metnimizde در حال تبدیل شدن geçmişti. Dönüşmekte şeklinde. Burada در حال غرق شدن batmaktadır şeklinde.